Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Ben arkadaşlar Getting Over It oynayacağız. Ee, arkadaşlar video dışı bir kendime bir kaydım. Çünkü arkadaşlar ee, çektiğim videoyu elimle sildim. O yüzden çok ama çok sinirliyim kendime var ya bak. Eğer var ya bak oyunda geçemeyim oraya var ya bak çok kötü ağır söverim bak. Ha bu arada arkadaşlar uyarı, bu videoda ağır kelimeler ve küfürler içermektedir. Lütfen e, küçük yaştaki çocuklar kesinlikle izlemez. Bakın kesinlikle. İzleyenleri de artık ne diyeyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gene arkadaşlar on dakika yapacağım. Vallahi arkadaşlar ağzımdan kaçabilir yani bazı kötü kö-, kelimeler mi kelimeler. Adam çık. Çık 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 çık. Senin o neyse. Konuşursam ağır konuşurum. Anca zıpla değil mi? Aha. Bak buraya kadar geldik. Sakın bak düşürmüşüm deme. Vallahi iyi bir söverim bak. Sakın. Ya Allah'ım ya Rabbim bir çık yukarı, bir çık çık ya. Ya o kazanının var ya senin. O kazanın var ya kazanı. Neyse. YouTube'da şimdi öyle kelimeler söylemeyelim. Yani ayıp. Çık çık şuraya çık.
Bir de, bir, arkadaşlar videonun sonunda hıncımı bundan çıkaracağım. Bu arada ayağımı vurdum. Ah. Kes sesini, konuşma lan. Neyse ki kapatmış sesini var ya. Kayma kayma ağzına ımın çekici, kayma kayma ya. Ya kayma kayma. Yağladınız mı tereyağıyla ne? Anlamıyorum ya. Yağlamışlar Allah'ım tereyağıyla ya. Kayma. En sonunda bana bu kelimeyi söylettirdiniz bana. Neyse ki sansür yaptım. Vuracak bir yerde vuramıyorum anasını. Fenere vursam fener patlar. Şöyle kapıyı yapalım. <clears throat> Çık şuraya. Bak. Çık. Çık bak oraya kadar gel. İnsan bir, bir üç tane kaydetme hakkı verir la. Allah'ım ya. Ne olacak? Oyunun adı GETTİNG OVER İT. GETTİNG OVER İT Allah'ım ya. GETTİNG OVER İT. GETTİNG OVER İT yani duvara çıkma mı? Öyle bir şey herhalde. İngilizcem yetmedi maalesef. Baloncuk çıkıyor herhalde.
Kaç dakika oldu bu? altı. on ikiye tamamlayalım, ondan sonra bitirelim. Yoksa ben ilk iki, ilk iki videom, videomdaki gibi kafa yiyeceğim, yoksa daha kötü olacağım onun gibi. Daha nereye iş yapayım ya? Hadi çık artık ya. sekiz dakika. dokuz dakika.
Neyse arkadaşlar. on dakikaya tamamlayalım. Ya da on bir ya, ya da on iki. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İzleyin, teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler yanlar. Abone olmayı unutmayın. Like unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere. Lan dur, daha devam ettirecektik değil mi videoyu? Bağırma lan. Hey diyor. Bana cevap ver la. Çık çık şuradan çık. Çık, o kazanın var ya, o kazanın çekici var ya, çekici. Dayanamayacağım ya. Son iki kere daha deneyeceğim. Çıkmayı. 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 Son bir. Eğer daha da ilgi gelirse arkadaşlar oyuna. Evet. Arkadaşlar oyuna daha da ilgi gelirse ee, çekerim ama böyle yani kısa kısa yaparım. Belki de düşürürüm dakikalarını, yani yedi dakikaya falan düşürürüm ama on dakika maksimum zaten. Ya on bir on iki yani on iki dakika on dakikalık yaptık. İlk gösterim olarak yayınlıyorum arkadaşlar bu arada videolar, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı, like unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay. Neyse on bir dakika devamlı tamamlansın. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı, like unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere. dört abone daha gelirse arkadaşlar yüz abone olacağız. Lütfen abone olun. Like atın, abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi tatiller.